Merhaba arkadaşlar, ben Arap. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Bunları kapatalım arkadaşlar. Hadi girelim o zaman. Arkadaşlar bazen dün dediğim gibi motor oyununda yani ben kendimi kapatmıyorum. Telefonum kendi kendine oluyor. Yani bir anda bir videoyu oynuyorum ya, kendi kendine kapanıyor. Kim yapıyor anlayamıyorum. Ama ben yapmıyorum. Neyse güne başlayalım. Arkadaşlar bu döner kesmeyi de hızlandırmamız zamanla çok yavaş kesiyor. Hızlı hızlı uyuma lan sen de.
Emrinizdeyim. Ne istersen.
Arkadaşlar ben eskilerden herkes biliyordur. Şey yapardım. Patates gelecek de işimiz çok var diye şey yapmazdım yani. Patates koymazdım bazen. Beklemeyelim falan diye. Ama artık öyle bir şey yok. Arkadaşlar döner kesmemiz lazım. Döner ol döner efsanesi burada. Döner ol döner döner efsanesi döner efsane. Demek döner Muhammed demek.
Tabii ki.
Döner efsanesi demek. Arkadaşlar ben bu döner tavuk ya. Ben de bugün tavuk yemeği yemiştim. Hop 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 hop. Dokun.
Hey!
Oo, Michael Jordan baby. Of, Michael Jordan efsanesi ya. Al abi.
Sorun değil.
Sorun değil lan tabii. Arap abi, Arap abi. Abi, Arap abi. Benim ismim de Arap. İkisinin birleşimi Arap. Arap'ın üstüne Arap ekleyelim. Arap'ın üstüne ya. Arap Arap olur. Arap'ın üstüne Arap olursa da Arap Arap olur.
Anlaştık.
Arkadaşlar hep lavaşa basıyorum ama lavaş şeyini almıştım.
Emrinizdeyim.
Kes kes kes. Ya kes diyorum kes. Ya şunu yap işte. Arkadaşlar, başka hangi video çekmemi istiyorsunuz? O LeBron James. Arkadaşlar, şavarma da şavarma. Şavarma. Lan kessene manyak. Arkadaşlar, dilenci beyinsizi geldi. Lan. O 400 lira kazandık arkadaşlar. Bir dakika, 400 lira değil. Bugünkü kazanç kadar. Bugünün kazancı bu kadar mı? He, toplam kazanç. Oo arkadaşlar, 17 kere müşteri gelmiş. Ya arkadaşlar.
Haydi gençler, oyna o zaman. Yenilmekten de bıktım adınız be.
Abartmayın ya arkadaşlar. Kaçta
Hangisini atacağız be?
Evet, 50 saniye kaçtı?
Ha beyler, bu oyun 3 kişilik oynanmaz.
50 saniyelik reklam.
Al benden de o kadar. Sarmıyor. Ya üf, tamam be, sizin için ama çok güzel bir fikrim var. Telefonlarınızı çıkartın. Yoksa düşündüğüm şey mi? Sanırsam top topa giriyoruz.
Ya arkadaşlar ya. Top top da hiç güzel değil.
Çok fazla insan arıyordunuz. Top top bunun için var. Haydi Una'ya gelin.
Lezzet burada hazır oldu. Oo arkadaşlar, 500 liramız var. 500 var arkadaşlar. 500 liramız var arkadaşlar. Vallahi şimdi uçamazsak.
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardım Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Lezzet burada hazır oldu.
Bu cihaz sizin için
Bilemedim ki arkadaşlar şimdi valla. Yok yok.
Çift taraflı.
Bunu aldım vallahi arkadaşlar. Hiç niye aldım falan demeyin arkadaşlar. Vallahi gerek var. Şimdi adı Kent diye geçeceğiz. Baksana arkadaşlar, fişek gibi kesiyor bu.
Emrinizdeyim.
Tabii ki.
Arkadaşlar. Ya yine mi iki tane? O ne? Arkadaşlar.
Zevkle.
Zevkle.
Sorun değil.
Geldim baba.
Ha, babam geldi. Arkadaşlar hiç bu... Oha, 20 müşteri geldi ama arkadaşlar. Ama maalesef arkadaşlar.
Taktım onu. Dur. Aç orayı. Aç orayı.
Ha, açma baba. Arkadaşlar maalesef paraları toplayamadım. Topla. Dilenci gelmiş. Neyse, bu nazarlık olsun.
Hi.
Ay, bana ne İngilizce? Zaten ben okulda İngilizce öğreniyorum deli.
How are you? High five. Let's go. Selam, ben Badi. Sanal bir İngilizce öğretmeniyim. İşte çocuklarla böyle konuşuyorum ve ilk İngilizce kelimelerini öğretiyorum.
Benim öğretmenim senden daha iyi. Öğretme.
Uygulamamı indirin.
Tipsiz suratlı.
Sizin çocuğunuz da İngilizce öğrensin.
Ben çocuk değilim lan. Çocuğum var doğrusu. Arkadaşlar bir şey alamıyoruz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.